Beşiktaş'a Mobile Soccer League'se Şampiyonlar Ligi maçını yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben Euro yapacağım. İlk rakibimiz Everton'laymış. Everton'la maçımız var. Galiba Braga olabilir yani. Braga ile yapıyoruz galiba. Silge yani. Silge diye bir takım ne bilmiyorum ya. Deplasmanda oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Silge Ege Beşiktaş. Silge Ege Beşiktaş. Evet, başlıyoruz maça. Sili Ege Beşiktaş mücadelesi. Maça Sili Ege başlıyor. Şimdi Boyd kaptı. Tyler Boyd. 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 Uzaklardan deniyor şansını. Kaleciye mi doğru gidiyor diye bakıyorum. Sili Ege'de oyuncu. Şimdi Burak gol pozisyonu. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kaleci kurtardı. Burak kurdu kaleci. Zaman. Şimdi Caner kaptı. Caner. Caner'in pası. Tyler Boyd. Boyd gol pozisyonu. Boyd. Boyd vuruyor. Kaleci kurtardı. İkinci pozisyon Lens ve top ağlarda. Beşiktaş Lens'le öne geçiyor. Beşiktaş Sili Ege karşısında Lens'le 1-0 önde. Sili Ege 0, Beşiktaş 1. Bu vuruş kaleci kurtardı. İkinci pozisyon Lens. Kalecinin büyük hatası. Top altından geçti kalecinin. Hata yaptı kaleci, Beşiktaş 1-0 önde. Sili Ege 0, Beşiktaş 1. Şimdi Boyd yine kaptı. Tyler Boyd. Beşiktaş ikinci golü istiyor. Almayı istiyor Beşiktaş ikinci golü. Şimdi Burak. Burak ve ikinci gol. Burak Yılmaz attı ama Boyd'un adı yazıldı. Burak topu kaleye soktu ama maçın hakemi golün adını Boyd yazdı. Beşiktaş Sili Ege karşısında, Sili Ege deplasmanında 2-0 önde Sili Ege karşısında. Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye Lago'ya yenmişti. Beşiktaş orada şampiyon olmuştu. Burada Sili Ege'yi de yeniyor. Victor Ruiz şimdi. Victor Ruiz gitti. Victor Ruiz, top Victor Ruiz'de. Victor Ruiz uzaklardan bir vuruş. Şimdi top kaleye mi gidiyor? Kaleci Gilet. Top kaleci Gilet'te kaldı. Şimdi Victor Ruiz. Vida. Kaleci Skarius'a. Lorik Karius. Kaleci Karius gönderdi. Ama top Fai'de kaldı. Fai gönderdi. Feli Fodil. Feli Fodil. Necip. Şimdi Necip gönderdi. Burak. Burak. Uzaklardan bir vuruş. Şimdi gol pozisyonu. Enkudu ve üçüncü gol. Beşiktaş 3-0 öne geçiyor.
Sil Ege 0, Beşiktaş 3. İşte bu uzaklaştırma. Kaleciye çarptı. Sonrasında Enkudu aldı, topu ağlara yolladı. Beşiktaş Sile Ege karşısında 3-0 önde. Jul Haki Fai Burak kaptı şimdi. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak uzaklardan. Şimdi gol pozisyonu. Top kaleye gidiyor ve top ağlarda. Beşiktaş 4-0 önde Burak'la. Burak Yılmaz, Beşiktaş 4-0 önde Sile Ege karşısında. Sile Ege 0, Beşiktaş 4. Top ağlara Burak uzaklardan vuruyor ve top ağlarla böyle buluşuyor. Şimdi Victor Ruiz kaptı. Victor Ruiz gidiyor. Victor Ruiz uzaklardan bir vuruş. Gol pozisyonu şimdi. Burak, Burak ve gol! Beşiktaş 5-0 öne geçiyor Şampiyonlar Ligi'nde. Beşiktaş Sile Ege karşısında 5-0 önde. Burak böyle kaptı. Top ağlara böyle yolladı. Beşiktaş 5. gol attı. Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş 5-0 önde. Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye Lago'ya yenmişti orada bütün maçları ve Şampiyonlar Ligi'nde de maç yeniyor. Fai, Raman ve top ağlarda maalesef. Maalesef top ağlarda ah Karius, ah Karius, ah Karius. Ne yaptın Karius, ah Karius. Top ağlarımıza maalesef sol kanattan ceza sahasında şöyle bir vuruş. Ah Karius ne yaptın? Şimdi elini uzaklardan vuracak. Elini gol pozisyonu. Af, ah elini ne yaptın? Ah elini. Şimdi hadi bırak gol olsun. Bırak, ah ne yaptın bırak. Hadi Lens gol olsun. Ve Lens gol. Lens atıyor. 6-1 öne geçiyoruz. 6-1. Beşiktaş Sile Ege karşısında 6-1 önde. Çok güzel attın golü Lens. 6-1 öne geçiyoruz. Çok güzel attın golü Lens. At onu böyle Lens. Kaleciyi hiç yakalayamasın. Ve ilk yarı 6-1 üstünlüğümüzle sona eriyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sokağa çıkabilir.
İkinci yarıya biz başlıyoruz. İkinci yarıya biz başladık. Elnine. Haydi Elnini uzaklardan vur, gol olsun Elnini. Elnini hadi Burak. Burak vur, gol olsun. Ah ne yaptın Burak? Ah Burak, ah Burak, ah Burak. Af nasıl kullandın o korneri Boyd, ah Tyler Boyd, ah Tyler Boyd. Haydi Enkudu gol olsun. Ah. Ne yaptın Enkudu? Ah Enkudu, ah Enkudu, ah Enkudu. At onu Enkudu, at onu Enkudu, at. Raman. Haydi Karius kurtar. Raman, Raman, Raman. Haydi Karius. Böyle kurtardı. Karius kurtar. Yemeyelim o golü Vida. Böyle uzaklaştır topu Vida. Korner kullanacaklar. Topu inşallah kurtar çıkartabiliriz. Korner kullandılar şimdi. Uzaklaştırdı Vida. 7. golü atmamız lazım. Kosanovic. Sihordic offside. Dosevi offside yapıyor. Offside serbest vuruşu bizim. İşte onlar böyle bir offside yaptılar. Victor Reis kullandı. Caner hadi. Haydi Caner. Şimdi evet uzaklaştırdılar. Haydi direkten döndü ve gol! Burak, Burak. Burak Yılmaz, Burak Yılmaz. Sile Ege karşısında 7-1 öne geçiyoruz. İkinci golü yemedik. Onlar sadece bize bir gol attılar. Biz 7-1 öne geçiyoruz. Böyle at onu Burak. Çok güzel bir gol. Var. Fai. Fai. Fai'nin pası bizde kaldı top. Caner Erkin. Haydi Burak. Haydi Burak gol olsun. Ah ne yaptın Burak, ne yaptın? Ah Burak, ah Burak Yılmaz, ah Burak Yılmaz. At onu Burak Yılmaz, at onu Burak. At onu Burak Yılmaz, at. Vida. Kalecimize Karius'a. Karius. Karius. Müthişsin Karius. Böyle uzaklaştır top kaptırmadan sen. Haydi Burak gol olsun. Ah Burak. At onu Burak. At onu Burak. At onu Burak Yılmaz. Korner kullanacağız.
Görsen öyle saf ki. Menba suyu mu lan bu?
Necip kullandı korneri. Haydi gol olsun. Ve gol! Enkudu bir gol daha atıyoruz. 8-1 öndeyiz. Sile Ege karşısında. Sile Ege 1, Beşiktaş 8. Sile Ege karşısında 8-1 öne geçiyoruz. Enkudu böyle atar.
Seninle konuşmaya geldim.
Gel bakalım.
Yeter artık be! Şimdi de bir bakire diye kardeşime yutturmaya çalışıyorsun.
Fai.
Ya pılını pırtını toplayıp gidersin ya da bütün mahalleliyi toplar yaka paça attırırım seni buradan.
Fai pasını verdi Daini Junior. Junior Necip böyle al uzaklaştır Necip.
Şurada namusu yazıyor Bir kere kanlı nigar olmuşuz.
Burak uzaklaştırdı. Haydi Burak gol olsun.
Kim dedi sana kanlı nigar ol diye?
Ah ne yaptın Burak? At onu Gilitti.
Dinle.
Kaleci Gilitti de Gilitti uzaklaştırdı.
Önce nasıl kanlı nigar olduğunu anlat.
Haydi Enkudu vur. Gol olsun. Vurdu. Ah Enkudu ne yaptın? At onu Enkudu. At onu Enkudu. Ne yaptın ah Enkudu. Kaleci Gilitti'li gönderdi. Artık maçımızda son anlar.
İşte böyle. Beni bu hayata düşüren agah domuzu
Ah Lens nasıl yetişemedim? Taç Silege'nin onların Johnny Or Andrene
Dünyanın haline bak. Bundan sonra ben de senin yanındayım Nigar abla. Kimse kılına bile dokunamaz.
yerde serbest vuruşu kullanacağız.
Aldığın iki mecidiye de helal olsun.
Haydi bakalım. Kullandık. Ah.
Daha bitmedi.
Ne yaptın Burak? At onu artık Burak.
Fahişe sandığın veli de benim
At onu Burak, serbest vuruşu at. Kaleci Giletti gönderdi. Artık maçta son anlar. Kaleci Karius uzaklaştırdı Karius. Burak Yılmaz. Maçta artık son anlar. Elnini kalecisi Karius'a. Karius uzaklaştırdı topu. Maçta artık son anlar. Enkudu ve bir kez de onlar taçı kullanacak.
Kötü hayatından
Artık maçımız bitti.
deli gibi üstüne çıkmış.
Andrade, Junior ve maç bitiyor. Silege'yi 8-1 yeniyoruz. Evet arkadaşlar, Silege'yi 8-1 yendik Şampiyonlar Ligi'nde. De. Şu reklamlar bir girmese ya.
Bir kez daha Kardeşim babasına benzemez.
Bıktım şu reklamlardan ben.
Mert bir delikanlıdır. Kızına elini bile sürmedi. O yüzden hala evdeymiş gibi.
Kapatalım. Hadi ya. Lan ne bitmez reklamsın.
Zavallı şaşallı.
Allah ne muradın varsa versin.
Muradım
Yeter ya. Bitti tamam.
Sağ olsun sana Nadide.
Bitti bitti. Lan bitti.
Allah!
Tamam kapattık arkadaşlar.
Bir tane.
8-1 yendik. Sonra maçımız Braga ile, sonra maçımız Lazio. Silege ikinci maç ve Braga ikinci, Silege'de ve Lazio ikinci var. Sonrasında yani final ve buralar kapalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bir çaresini bulacağız.
Bakalım. Şampiyonlar Ligi şarkısı da şahsi olur yani.
Siz ne bekliyorsunuz?
Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay, görüşürüz.